Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim. İyiyim, geç. Seni özlemişim. İyi ki geldin.
Resimlerimi vereceğini söyledin. Nasıl gelmem?
Otursana. Resimlerini alıp gitmeyeceksin herhalde. Bir kahve içmeden bırakmam. Sabahtan beri New York'la yazışıyorum. Malum, sergi hazırlıkları. Bakma saatine.
Ya inanır mısın? Smokin provasına yetişeceğim.
Gerçekten inanılır gibi değil. Yani bir gün senin bile evlenebileceğini düşünmezdim hiç. Üstelik küçük kuzeninle.
Nihal gerçek kuzenim değil.
Biliyorum. Ben o kızın kısa pantolonlu halini hatırlıyorum. Ağaçların arkasından bizi izlerdi.
Şimdi çok güzel bir genç kız oldu.
Tahmin ederim.
Sende ne var ne yok?
Sevgilin var mı diye soruyorsan evet var.
Hala o yazarla berabermişsin. Duydum.
Evet, inişli çıkışlı. Tabii biraz sancılı bir ilişkimiz var ama birbirimizden kopamıyoruz. Amcan senin Peyker'in kardeşiyle evlenmiş. O kızı da tanıyorum Amerika'dan. Yengeni. Neydi adı? Hatırlayamadım.
Bihter.
Ha evet. New York'ta birkaç kere öğrenci partilerinde filan karşılaşmıştık. Çok güzel bir kız. Çok hoş. Amcan da çok şanslı.
Yeni serginin teması ne senin?
Yollarda. Yollarda insan manzaraları. Çalışmalarımı görmek ister misin?
Önce kendi resimlerimi görmek isterim. Çok güzel.
Bence de.
O kıza gideceğinden nasıl emin olabiliyorsun?
Emin olamam tabii. Ama işi şansa bırakmadım. Hilmi Önal'ın daha önce peşlerine taktığı paparaziler nasıl olduysa kokuyu almışlar. Senin için yapamayacağım şey yok, görüyorsun.
Bir kahve daha.
Provaya geç kalıyorum. Benim gitmem lazım.
Fotoğraflarını unutma.
Ah. Ne zaman gidiyorsun Amerika'ya?
Haftaya. Haziran'da sergi açılacak. Temmuz başına kadar orada olacağım.
Biz de bir ara oralarda olacağız. Balayında.
Gelirseniz çok sevinirim.
Seni tekrar gördüğüme sevindim. Hoşça kal.
Ya ben de seninle geleyim. Kuratörle randevum var.
Araban var mı?
Var var.
Kimin evi acaba?
Bilmiyorum.
Boşa beklemiyoruz inşallah. Çek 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 çek.
Çıktı çıktı. Çek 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 çek.
Kız kim?
Bilmiyorum.
Seni son gördüğümde bana karşı çok öfkeliydin. Şimdi böyle yaralarının iyileştiğini görmek bana da iyi geldi.
İyileşmesem nişanlı bir adam olarak çıkmazdım karşına.
Bana karşı hiçbir şey kalmadığını görüyorum gözlerinde. Buna öfkeleniyorum tabii ama mutluluklar diliyorum sana.
Hoşça kal.
Bu kadar mı?
Sen de çok mutlu ol. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.